Bu işten de alnımızın akıyla çıktık çok şükür.
İyi iş çıkardınız beyim.
Eyvallah Kocabaş. Garibanların yüzü gülecek nihayet. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Benimki de böyle. Neden bilir misin? Çünkü oba halkını her daim savaş üzere tutarsan gün gelir bıkar, usanır. Söyle hele, Dodurga Alpleri ne düşünür bu hususta?
Siz beylerimiz düşünüp en doğru kararı vermişsiniz beyim. Kimsenin bu konuda bir şüphesi yoktur. Lakin Ertuğrul Bey, bir de Alpleri, Turgut'la Doğan.
Ne olmuş onlara?
Ertuğrul Bey'in büyük bir alptir. Urum ellerinde şanını duymayan kalmamıştır. Lakin yine de alplerimiz huzursuzdur.
Neden huzursuzlarmış?
Cenk meydanında Kayı alpleriyle aralarında ikilik çıkarmasından, onun yüzünden emre itaat etmemelerinden çekinirler. Dün olanlar gibi. Sonra Ertuğrul Bey
Ne? De hele ne olmuş Ertuğrul'a?
benden duymuş olmama beyim, bir iş çevirir.
Nasıl bir iş?
Alpleri ve Deli Demir'le birlikte. Dün onu Abdurrahman'ın çadırına girerken gördüm. Abdurrahman'la konuşurken herkesi çadırdan çıkardı. Oradaki nöbetçiyi de hırpalamış. Deli Demir'le konuştuktan sonra Deli Demir hemen işe koyulup demir ocağını harladı.
Bir müsaade et hele. Alpler! Haydi bismillah.